Evet, ardışık sayıların toplamı bölümündeyiz. Herkes nasıl başladım ben ya? Herkese merhaba. Ellerim şöyle. Herkese merhaba. Ardışık sayıların toplamındayız. Birinci bölümdeyiz. İki bölümde anlatacağız burayı da. Sonra numaralandırma problemleri var. Rakam, kitabın son sayfası var. Onunla alakalı bir. Ya kitapta kaç rakam kullanılmıştır soruları var. Onu çözeceğiz. Sonra bu kısmı artık bitireceğiz. Tek çift sayı bak önemli söylüyorum. Sayı basamakları çözümü önemli. Çok önemli. Fakt, asal sayı, faktöriyel. Bu dört konuya da çok daha temel kavramda önem vereceksiniz. Konu buradan başlıyor. Başı burası doğru ama son dört konu başından <laughs> daha önemli. Bilginiz olsun. Peki biz sayı toplamları, bu ÖSYM'nin sevdiği biz. Buradan soru gelebilir. Sayı toplamları nasıl buluyoruz? Sayı toplamını biz formüllerle buluyoruz aslında. Yani terim sayısı, son terim, terim sayısı, sonra önce toplam buluyoruz. Şimdi yani bir sayı toplamı bulmak için size bir terim sayısı lazım. Bir de ortanca lazım. Bakın şuradaki en önemli formül, bak bu formülün en önemli şey şurası. Şu bölüm. Bakın son terim artı ilk terim bölü iki size ortancayı verir arkadaşlar. Ortancayı verir. Eğer siz bir ardışık sayı sorusunda ortanca ile terim sayısını biliyorsanız sayı toplamını bulursunuz. Mesela burada tek tek toplamak yerine şunu yapabilirsiniz. Mesela ortada kaç var? on dört. Kaç terim var? beş. Çarparsan yetmiş gelir. Pratiklik budur. Yani ortada hangi sayı olduğunu biliyorsanız siz bunu terim sayısıyla çarptığınız zaman sayı toplamını bulursunuz. Bu çok fazla olunca formüle dökülür. Fazlalaşınca. Bunun gibi. Mesela on ile başlar, on sekiz bitmez, seksen sekizde biter mesela. Bunu tek tek yapamayız. Çok zor. Değil mi? Bunu biz şimdi ne yapacağız? Formüle dökeceğiz. Bir şeye bakacağım. Heh, tamam. Bir rakam vardı aklımda ileriki sorularda, yanlış <laughs> bakmayayım tekrar dönmeyeyim diye. Önce terim sayısı buluyoruz. Bu bize kaç tane sayı olduğunu veriyor. Bu formül önemlidir. Bazen tek başına da işe yarıyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Mesela son terim on sekiz, ilk terim on. Çıkardınız sekiz. Artış miktarı iki değil mi? ikiye böl dört, bir de ekle beş. Hocam ben bu biri unutuyorum diyenler oluyor bazen bana. Biri unutanlara bizim tavsiyemiz çok nettir. Unutmayın. Unutma. Benim yapacağım bir şey yok. Ben ne bileyim yani formülü bu. Son terim eksi ilk terim bölü artış artı bir. Eğer toplam bulacaksanız ortancayla bulduğunuz terim sayısını çarpacaksınız. Ortancayı nasıl buluyoruz? Son terimi artı ilk terim bölü iki ortancayı verir. Mesela bu on dört nasıl bulursun? on sekiz artı on yirmi sekiz. ikiye böl on dört yapar. Anlaşıldı mı? Şimdi bu formülü bazen, bu tamam, bu genel formülü. Özel durumları var üç tane. Ne onlar? Biri şu. Eğer sayı birden başlıyorsa, şöyle gidiyorsa, ama birden başlayıp bir bir gidiyorsa, kuralları var yani. O zaman biz bunu formülden yap, yine bu formülle yapıyoruz. Ama şöyle yazabiliriz. N çarpı n artı bir bölü iki yazabiliriz. Pratik olsun diye bak. Bu kötü bir şey yok burada. İşlem pratik olsun diye yapıyoruz. Yoksa bunu da sen normal bu formülle yapabilirsin. Buradaki n zaten terim sayısıdır.
Anlaşıldı mı? N terim sayısı n artı bir bölü iki de ortanca bak. N artı bir bölü iki. O da ortancadır zaten. Anlaştık mı? Peki bu tek olursa mesela bu doğal sayı mesela bir olur, işte üç olur, beş olur. Onu da tekliğini garanti etmek için şöyle yazacaksınız. Son sayı iki n eksi bir olacak. N yine terim sayısıdır. O zaman bu n karedir. N çarpı n. Biri terim sayısı, biri ortancıdır. Formül biraz... Bunu niye vermişler? Çünkü soruların bazıları böyle çözülmek zorunda. Yani bazı soruları böyle çözmek zorundayız yani. Yoksa çözemiyoruz. Bir de çift sayı için konuşalım. iki, dört, altı gidiyor. En son sayı bir sefer iki n oluyor. Ben hani n'i kullanmaya çalışmıyordum ya. Burada işte n'i kullanmış da. Yayınların hepsinde n olduğu için ben burada n kullanıyorum. Bunun da toplamı n çarpı n artı bir'dir. Bunlar özel, üç tane özel durumumuz var. Birden başlıyor. Doğal sayısı n çarpı n artı bir bölü iki. Tek sayısı n kare ama tek sayı ve çift sayıda buradaki son terimlere dikkat edeceksiniz. Eğer son terimleriniz yanlış olursa olmaz. Son terim iki n eksi bir. Tek olduğunu garanti ediyoruz. Çift sayıda son terim iki n olmuş olur. Tamam, şimdi iki tane soruyla başlayalım. Soru bir. Bunda çok, bununla ilgili üç dört soru çözüyoruz. Buraya bırakacağım. Buraya çok takılmayacağım. İlk sorumuz şu olsun. Birden başlasın. Kaçta bitiyor? Bak unutmayayım dedim, unuttum ya. Birin nazarı diyor Serkan. Bu başka, bu ikinci kağıt. kırka kadar gitsin. İşleminin sonucu kaçtır? İstersen sen bunu şu formülle yap ama istersen pratik olarak yapabilirsin. Ne bu şimdi? Birden başladığı için kırk çarpı kırk bir bölü iki. Aslında tekrarlıyorum bakın, formülü kullanıyoruz aslında. Başka bir şey yapmıyoruz. Bak bu kırk terim sayısı. kırk tane sayı var. kırk bir bölü iki nereden geliyor? Son terim artı ilk terim bölü ikiden geliyor. Mantığını anlamazsanız burayı yaz, burası ezberlenecek bir yer değil. Ne olur ikiye bölersem buraya yirmi gelir. yirmi ile kırkı çarparsam sekiz yüz yirmi mi? Evet, sekiz yüz yirmi gelir. Anlaştık mı? Bunu şöyle sorarlar böyle testler falan. Şöyle sormayı çok severler yani. Soru iki. Mesela on ile başlar, işte yirmi, otuzda bitsin. Şimdi bunu normalde terim sayısı da yapabilirsiniz. on yirmi ne alaka ya? Ben var ya bir uyduruyorum ki inanamazsınız. Biz şimdi açık konuşayım ben size. Biz birazdan bir yemek yiyeceğiz. Değil mi Serkan? Birazdan yemek yiyeceğiz. Yani yemek saatimiz geldi. Bugünkü şu an dördüncü, beşinci günü. O yüzden benim aklım şu anda yiyeceğim yemekte. Net konuşuyorum <laughs> yani. Saklayamam. on yirmi ne ya? <laughs> yirmi otuz yazdım böyle şu an. on on bir. Tamam, <laughs> sakin ol. Şimdi bu birden başlamıyor. Birden başlamadığı için direkt ben buna formülü uygulayamam. Yani otuz ama şöyle yaparım. Derim ki mesela otuz çarpı otuz bir bölü iki yazarım. Birden başlıyor gibi kabul ettim. Peki birden başlamayan kısım nereye kadar olan kısım? dokuza kadar olan. Şu kısmı da çıkartırım. Ya bu birden başlıyor kabul ederim. Fazlalık olarak saydığım kısımları çıkartırsam da bu iş olur. Yani eksi derim. Evet dokuz çarpı evet on bölü iki yazarım mesela.
Dedim anladık mı? Tekrarlıyorum. Birden başlıyor kabul ederim. Fazla kısımları çıkartırım. Bu sadeleştirme yapılabilir. Bak ikiye bölersek burası kaç? on beş geliyor. Bunu ikiye bölersem beş. Bu da kırk beş yapacak. on beş, otuz bir, dört yüz altmış beş eksi kırk beş yapar. Sonuçta kaç gelir? dört yüz yirmi gelmiş olur. Değil mi? Yanlış yapmadım. Evet, dört yüz altmış beş. Anladık mı olayı? Yani bu formülü kullanıyoruz. Şimdi birkaç sorusu daha, birkaç soru daha çözeceğim. Biraz daha zorlayalım yani orayı. Soru üç. Şu. yirmi beş, yirmi yedi. Evet gidiyorum. Kaç bu en son sayı? kırk beş. İki soru daha çözüp buraya bırakacağım. Burada nasıl yapabiliriz hocam? Şöyle yapalım. Şimdi bu tek sayı gidiyor. Şimdi tek sayıda son terim diye bir şey var. Son terim tek sayıda iki n eksi birdir. Önce bak bu bunun gibi değil. Tek sayı. Şu ikisi gibi değil. Bunlar çünkü bir bir gidiyor. Burada problemimiz yok. Ama tek sayıda son terim diye bir şey var. Bunu ya formülle yapacaksınız, o son terim ilk terim formülü, ya oradan gidin. Ya da bunu hani öğrenmek açısından yapıyoruz bunu. Son sayı nedir burada bizim için? iki n eksi bir midir? Evet. iki n eksi bir eşittir kırk beş ise iki n eşittir eksi bir artı geçer kırk altı. N kaç olur? yirmi üç. Doğru mu? Yani normalde yirmi üçün karesi. Ama kimler yok burada? birden yirmi üçe kadar olan kısım yok. Şurayı da bulup çıkarmak zorundayız. Çok takılmayın dediğim gibi. Bunu son terim ilk terim yapsan daha basit. Ama bir şey de öğretmem lazım burada benim. Hani öğrenme açısından. Bir, şimdi bir sonraki soruya hazırlık yapıyorum aslında. O yüzden şunu bilelim ya. Bunu da iki n eksi bire eşitliyorum ben. yirmi üç. iki n eşittir yirmi dört olur. N de kaç yapar? on iki. Yani ne yapacağım? Birden başlıyor kabul edip en son kaç? yirmi üç mü? yirmi üçün karesinden, evet n kareydi ya formül. Kimi çıkaracağım? on iki. on ikinin karesini çıkaracağım. Anlaşıldı mı? Çok önemli bir yerdeyiz. Bakın çarpanlı ayırmada bir sürü formül var. Ama bir tane formül var ki matematiğin birçok bölümünde karşıma çıkıyor. Bunun adı iki kare farkı. Duymuşsunuzdur. Bak iki kare farkı nedir? A kare eksi B kare. Ne bu? A eksi B çarpı A artı B'dir. Bak iki kare farkını herkes bilecek. Hocam ben sözelciyim hocam. Hiç matematik yapmayacağım hocam diyen de bilir. İnsan o bak bu kim bilecek bunu biliyor musun? İnsan olan yazıyorum. İnsan olan herkes bilecek. Mecbursunuz. İki kare farkının çıkma ihtimali sorular içerisinde çok yüksektir. Faktöriyel soruyor mesela iki kare farkı var. Yani bilmezsen yapamazsın. Faktöriyel biliyorsun ama iki kare farkını kullanmazsan çok zorlanırsın mesela. Yapma ihtimali yok. O yüzden iki kare farkı bilmek zorundasınız. Bunu da mesela bunun karesi bunun karesi almaktansa bak kolay olsun diye yirmi üç eksi on iki çarpı yirmi üç artı on iki yapabilirsiniz. İstersen al karesini. yirmi üç yirmi üç çarpması kolay, zor değil. on ikinin karesi zor. on ikinin karesi kolay burada. yüz kırk dört yapar ama yirmi üçün karesi her gün aldığımız bir kare değildir. Çıkarırsam on bir, toplarsam otuz beş gelir. Bu ikisini çarparsam üç yüz seksen beş çıkar.
Anladınız mı demek istediğimi yani? Ama bunu işte birden başlıyor kabul ediyoruz. Formülü uyguluyoruz ama başlamayan kısımda fazlalık olarak ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Bu soru nasıl zorlaşır mesela? Karşıda bir sayı verince biraz daha normalden zorlaşıyor. Ondan yapalım bir tane. Bu kısmı sonra bu burayı bitireceğim. Formülleri çok kullanmayacağım yani. Evet şöyle. Soru kaç bu arada? dört. otuz bir. Evet otuz üç gidiyor. Son sayı iki n eksi bir. Onu vermişim. Karşıda bin mi var? Evet karşıda bin var. N kaçtır? Şimdi normalde bu ifade birden başlasa bunun formülü çok basit. N kare bin ise n kaçtır bulacağız. Ama birden başlamıyor. Şimdi bak bu, burada, burada eksik kısımlar var. yirmi dokuza kadar olan kısım eksik. Burayı sol tarafa ekledim mi? Birden baş ekledim. O zaman sağ tarafa da ekleyeceğim. Yani bu birden başlayıp yirmi dokuza kadar ilave ettiğim kısmı sağ tarafa da ekleyeceğim. Burada en büyük yapılan hata şu. Bunu buluyor, karşıdan çıkar. Öyle bir şey değil bak. Şimdi sol tarafta otuz bir ile başlıyor. Birden başlasın ki sol taraf. Ben bu formülü n kare eşitleyeyim. E, eksikler var. E, sol tarafa ekledim. Sağ tarafa da ekleyeceğim. Eşitlik var çünkü burada. Burada eşitlik yok. Karıştırmayın bak. Burada niye çıkarıp demeyin bak. Burada eşittirin sonucu yok. Onu soruyor zaten. Burada eşittir vermiş. Sana n'i soruyor. Anladık mı demek istedim? Peki nasıl bulacağım şurayı ben? yirmi dokuza olan kısmı şu kısmı. iki n eksi bir eşittir yirmi dokuz yapacağım. iki n eşittir otuz yapacağım. Eksi bir karşı artı geçti. ikiye böldüm. N eşittir kaç yapacağım? on beş. N'i buldum on beş. O zaman burası kaç? on beşin karesi. on beşin karesi kolay. iki yüz yirmi beş. Demek ki ben bine şu bin kısmına iki yüz yirmi beş ilave etmem gerekiyor. Şu kısım iki yüz yirmi beş çıktı çünkü. O zaman ne oldu şimdi? Bak soru neye dönüştü? Bak iyi izle. bir ile başladık. Gittik gittik gittik. En son iki n eksi bir yazdık ve sonuç bin iki yüz yirmi beş oldu. Doğru mu? bin olmadı. iki yüz yirmi beş ilave ettim. bin iki yüz yirmi beş. Artık buranın formülü belli. Formül şu. Yani n kare eşittir kaç? bin iki yüz yirmi beş. Şimdi neyin karesi bin iki yüz yirmi beş? Kolay bir şey değil. Katılıyorum. Ama sonu beş olan sayıların karesini almanın pratik bir yolu var. Bunu verirsem bazen işine yarar. Her zaman işe yarar demem cümle değil. Bazen işine yarar. Mesela bak şurada vereyim. Sakın burası görünüyor mu? Şurada görünüyor mu orası? Mesela atıyorum yirmi beşin karesi. Bunu almanın yolu işte altmış beşin karesi. İşte kırk beşin karesi gibi. Bunlar almanın sonu beş olan sayıların karesini almanın bir yolu var. Şu yöntem. Ben biliyorum bu otuz beşin karesi ama göstermek açısından anlatıyorum yani. Mesela şu iki var ya iki baştaki. Bununla bir sonraki sayısını çarpıyorsun. iki ile üçü çarpıyorsun. iki ile üç kaç? altı yazıyorsun, sonuna yirmi beş ekliyorsun. yirmi beş standart. Bak o ilk rakamla bir sonraki bir fazlasını çarpıp sonuna yirmi beş ekliyorsunuz. Mesela altı mı bu? Bir fazla yedi kırk iki yapar çarpınca sonuna yirmi beş ekliyorum. Bu dört mü? dört kere beş yirmi yapar, sonuna yirmi beş ekliyorum. Şimdi sonuna yirmi beş eklenmiş mi? Eklenmiş. Bak şurada.
Peki bu on iki hangi sayıların çarpımı? üç ile dört. Bak üç ile bir fazlası. Demek ki buradaki n sayısı kaç o zaman? otuz beş. Demek ki otuz beşin karesiymiş. Bak üç kere dört on iki. Sonunda yirmi beş eklenmiş. Anladık mı olayı? Yani şuradaki on iki sayısı hangi sayıdan çarpımı gibi düşünmek yeterli. üç ile dördün çarpımı üçün yanına beş koyarsan otuz beş olmuş olur. Bilirsen biraz daha pratik olur. Yoksa tek tek bulacaksınız yani. Başka çaresi yok. Anlaştık mı? Yani şu formülleri kullandık. Buraya şu anda tamam. Bununla ilgili soru çıkabilir. Doğru. Özellikle şu. Bak burada şununla ilgili ösym sever birkaç defa sordu. Bunu bilelim. Bu önemlidir. Ama çok da böyle yoğun takılmayalım buraya. Tamam, esas amaçtan da dışarı çıkmayalım. Formüllerimiz var zaten. Şunlardan da sorular ne yapılabilir? Yapılabilir. Evet, hazırsanız başlayalım. Devam edelim yani. Başlayalım ne demek ya? Neye başlayalım? Ben yemek yiyeceğim ya. <laughs> O yüzden oldu kardeşim. Yemek yiyeceğim. Açık konuşuyorum. Niye yalan söyleyeyim ki? Yemek yiyeceğiz. Ben ben ne içeceğim Serkan?
Şey yapsak olur mu?
Çorba mı içeceğim?
Bilmiyorum da beline ip bağlasak, kameraya bağlasak sen nereye gitsen?
Gelir kanka. <laughs> En son tasmayı da kaçak Serkan bize yani. Doğru diyor. Evet, nasıl çalıştığımız şartları da görmenizi istiyoruz. O ipi bağlarım bir gün ben Serkan. Sıkıntı yok. Doğru. En çok neye kızıyorum? Neye sinir oluyorum biliyor musunuz? Tahtayı güzel güzel doldurup yazıyorum. Yani kameralı ya, ondan direkt siliyorum ya, canım çok sıkılıyor. Mesela dersten de olsa hemen silmem. Biraz bakarım, mutlu olurum. Güzel yapmışım derim, <laughs> nasıl yapmışım derim. Burada hemen siliyorum ya, bir sinir oluyorum. Bir sinir oluyorum, inanamazsınız. Soru beş. Evet, şimdi terim sayısını kullanacağımız sorulara yavaş yavaş gelelim artık. O formülü kullanacağımız sorulara geleceğiz yani, tamam mıdır? İlk sorumuz basit. üç basamaklı kaç doğal sayı vardır? Bir şeyin kaç tane olduğunu bulacaksanız, eğer bu bir şey ardışıksa, bak bu konunun adı ne? Ardışık sayıların toplamı. Rastgele sayılar değil. Cümlemi tekrarlıyorum. Bir şeyin kaç tane olduğunu bulacaksanız, eğer bu bir şey ardışıksa o zaman formülü kullanacaksınız demektir. Mutlaka terim sayısı formülünü kullanacaksınız. Terim sayısı formülü neydi? Onu bir hatırlayalım. Sildim çünkü. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdi. Artı biri unutmayın. Unutanlara tavsiyemiz ne bizim? Unutmasınlar. Peki burada ne yapacağız? Biz kendimiz yazacağız. üç basamak kaç doğa? üç basamak doğal sayı kaçla başlar? yüzle başlar. yüz bir diye devam eder. İkinci, bak ilkini yazıyoruz. İkinciyi yazıyoruz. Neden? Artış miktarı için. Bir de son sayı yazıyoruz. Son terim diye. dokuz yüz doksan dokuzda biter. İşte formülü kullanıyorum. Terim sayısı eşittir. Evet, son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Ne oldu? sekiz yüz doksan dokuz artı bir. Cevap dokuz yüz gelmiş. dokuz yüz tane üç basamak doğal sayı var. Yani bunu dediğim gibi bu formülle yapmanız lazım. Yani bir şeyin kaç tane olduğunu bulacaksanız kesinlikle terim sayısı kullanacaksınız. Devam. Yavaş yavaş geliştirelim. Soru altı. Evet, şart koşarlar. Mesela bölünme çok önemli bir şarttır burada. Bölünmeyle şartlar koşabilirler. Demiş ki üç basamaklı beş ile bölünebilen kaç doğal sayı vardır?
Doğru mu? beşe bölünme kuralı çok zor bir kural mıdır? Değil. En önemli kuralların bir tanesi. üçe bölünme, beşe bölünme, dörde bölünme, ikiye bölünme. Bu dört kural verdim. Evet, bunların hepsini bilin. Bunun, en çok bunlardan çıkar. Herhalde bunlar dışında çok çıkmadı. Hiç neredeyse çıkmadı. on bir çok nadir gelir araç. Böyle on yılda bir falan geliyor. üç, iki, üç, dört, beş. Bu bölünme kuralı bileceksiniz. Zaten anlatacağız ileride. Ama beşe bölünme de kolaydır mesela. Son basamağı sıfır veya beş ise bir sayı beşe bölünür. O yüzden sorarlar böyle testlerde bazen. Konuyu vermeden sorarız yani. üç basamaklı olsun, beşe bölünen kaç da olsa. İlk sayımız yine yüz. İkinci sayımız yüz beş. Şimdi bölünme sorularında kaç ile bölünebilen diyorsa sayı o kadar o kadar arttırıyorsun. Mesela beşe bölünense beş beş arttırıyorsunuz. Mesela yediye bölünense yedi yedi arttıracağım. üçe bölünen üç üç arttıracağım. Anlaşıldı mı? Yani bölünme sorularında kaç ile bölünen diyorsa sayı o kadar o kadar arttırıyoruz. Tamam, yüz beş. En son sayı dokuz yüz doksan beş en son sayımız. Terim sayısı formülü neydi? Son terim dokuz yüz doksan beş eksi ilk terim bölü artış artı bir. Yani sekiz yüz doksan beş bölü beş artı bir. Yani yüz yetmiş dokuz bölerseniz artı bir, ben böldüm. Kaç olacak? yüz seksen gelmiş oldu. Demek üç basamaklı beş ile bölebilen yüz seksen tane ne varmış diyoruz? Sayı varmış diyoruz. Şimdi biraz daha olayı geliştirelim. Olmaz mı? Bölünsün ama kalan versin mesela. Sildim şurayı, şöyle yaptım. Sildim demişim. Çizdim yani. Soru yedi. Siz de mi acıktınız ya ben acıkınca? Acıkan var mı orada şimdi? Demiş ki üç basamaklı üç basamaklı beş ile bölündüğünde iki kalanını veren, şaka yaptım. üç kalanını veren, evet, iki yüzden küçük. iki yüzden küçük doğal sayıların toplamı kaçtır? Bak kaç tanedir demedim. Şöyle düzeltmek istiyorum. Daha düzgün yazalım. üç kalanını veren iki yüzden küçük. üç kalanını verirse sonra beş olmayacak. sıfır da olmayacak. Bak dikkat edin. üç kalanını verecek. O zaman on üç gibi, yirmi üç gibi, on sekiz gibi bak. Mantıken yapılır bu ya. Çok havaya girme. Yani beşe bölünce üç kalanı vermek çok zor bir kural değil yani. Sen bunu anlar ve yaparsın yani. Bak on üç mesela üç kalır. on sekiz mesela üç kalır. Doğru mu? Başlıyorum ama bak iki yüzden küçük olsun istiyorum. üç basamaklı olsun istiyorum. O zaman yüz üç ile başlayayım. yüz üç olur mu? yüz olmaz. Tam bölünür. yüz bir, yüz iki, yüz üç olur. Kaç kaç gideceğim? Kaç kaç? beş beş gideceğim. Ne demiştim? Kaça bölünüyor diyorsa o kadar o kadar gideceksiniz. O zaman yüz sekiz. Gel. Devam ediyor. Kaç? En son iki yüzden küçük. dokuz yüz. Ne dokuz yüz? iki yüzden küçük diyor. yüz doksan sekiz. Yanlış yapmadım değil mi?
üç basamağı beşi üç kalanı veren. Doğrudur, evet. Şimdi ne yapacağız? Ama toplamı kaçtır? Hem terim sayısı bulacağız hem toplam bulmamız lazım. Terim sayısı neydi? Son terim, son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir eşittir doksan beş bölü beş artı bir yani on dokuz artı bir yani yirmi tane. Terim sayısı yirmi. Geldim toplama. Toplam eşittir. Son terim yüz doksan sekiz artı ilk terim bölü iki. Bak bu bize ortancayı verecek. Çarpı terim sayısı çarpı yirmi yani. Toplarsam üç yüz kaç yapıyor Serkan? yüz doksan sekiz, yüz üç daha. üç yüz bir yapıyor, evet. üç yüz bir. üç yüz bir bölü iki çarpı yirmi. Bakın bunu ikiye bölerseniz on gelir. Ne olur cevap? üç bin on gelir. Anlaşıldı mı? Bak çok da zorlamadı orası bizi yani. Ama dediğim gibi sayıları yazmak burada önemlidir. Tamam mı? Sayıları doğru yazmanız lazım. Sayıları yanlış yazarsanız problem olabilir. Evet. Şurayı sileyim. Şuradan devam edeyim. O tarafa gitmeyelim. Dediğim gibi belli bölünme kuralları çıkar mesela atıyorum. üçe, üçe bölünme nadir çıkar ama belli olmaz. Onun neydi üçe bölünme kuralı? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. ona bölünme çıkabilir burada. dörde bölünme yani iki, üç, dört ve beşe bölünmeler çok önemli. ona bölünme kolay bir bölünme kuralı. Son basamağı olduğu için ama beş olur, üç olur. Bunlar daha böyle sorulacak düzeyde olabiliyor yani. Soru dokuz, sekiz. Biraz daha terim sayısı yapacağız. üç sorum kaldı galiba bu videoda. Evet, üç soru daha yapacağız. Oradan sonra buraya bırakacağız. Demişim ki biraz yorumsal bir soru var. Birbirinden farklı iki basamaklı iki doğal sayının toplamı toplamı A'dır. A kaç farklı değer alır? Bak sana, ben sana nasıl soru sormuşum? A kaç farklı değer alır demişim. Demek ki terim sayısı kullanacaksın. Peki A dediğin zıhım ne? A birbirinden farklı değil mi? Yanlış yok yazmadım. Evet doğru. İki basamaklı iki tane doğal sayının toplamı. O zaman A biri bulalım. A bir. on, on bir. En küçüğü bu değil mi? A nasıl bir sayı çünkü? Birbirinden farklı. İki basamaklı iki tane doğal sayının toplamı. on ile on birin toplamı ama. Sonuç yirmi. A bir bu. Bu değil. Bu hiç değil. Şu. A iki kaç? İkisini birden büyütmeyin. Bak en büyük hatadır. on, on iki. Kaç yani? yirmi iki A iki. Doğru mu? En son gidiyorum. A son. Bilmiyor mu onu zaten? Onu soruyor. doksan sekiz, doksan dokuz. İkisi birden en büyük olacak. Kaç bu? yüz doksan yedi. Değil mi? Evet yanlış yaptım. Evet doğrudur. En son da bu. E ben buradan terim sayısı çok rahatlıkla bulurum yani. Net nasıl bulacağım? Terim sayısı. Kaç tane demişti? Son terim yüz doksan yedi eksi ilk terim yirmi bir bölü artış miktarı bir. A iki niye buldum? Burada A iki çok önemlidir. Artış miktarını bulmanız açısından. Artışı bulmazsanız olmaz. Evet artı bir. Ne olacak? yüz yetmiş altı artı birden cevabımız yüz yetmiş yedi gelmiş oldu. Demek ki kaç tane A sayısı varmış? yüz yetmiş yedi tane A sayısı varmış diyoruz.
Devam. Soru dokuz. dokuzun benim biraz değişiktir. Evet. Biraz daha olayı farklılaştıracağız burada. İki basamaklı. Bu sefer ardışık diyorum. Şimdi burada ardışık dememişti. Bak burada burası ardışık doğru ama bu da ardışık ama şu ardışık olmaz zorunda değil. O yüzden bu A iki etkiler. İki basamaklı ardışık üç doğal sayının toplamı K'dır. K kaç farklı değer alır? Değer alır. Buradaki bu soruyla bu sorunun farkını gördünüz mü? Bak burada ardışık kelimesi yok. Burada ardışık kelimesi var. Birbirinden farklı ardışık kelimesi olduğu için de sayılar birbirinden farklı demek zorunda kalmamış. Şimdi K bir ile başlayalım. Şimdi K biri bulalım. Ne K? İki basamaklı ardışık üç doğal sayının toplamı. Yani on, evet, on bir, evet, on iki. Kaç yani? otuz üç. K'mız bu. Bak bu değil. Bu değil. Bu, bu toplamı. K ikiye dikkat. Şimdi bunlar on, on bir, on iki aldın mı? En büyük öğrenci hatasını anlatıyorum. on üç, on dört, on beş alıyor. Hayır. on bir ile başlayacaksın. on ile başlamıştım. on bir, on iki, on üç. Kaç yapar? otuz altı. K iki de bu. Böyle gidiyoruz. En son K son diyorum. Kaç bu? doksan yedi. Evet. doksan sekiz. Evet. doksan dokuz. Bu da kaç yapar? iki yüz doksan dört yapar. Artık terim sayısı formülünü kullanabilirim. Terim sayısı formülü neydi? Son terim iki yüz doksan dört eksi ilk terim otuz üç bölü artış miktarı artı bir. Yani iki yüz altmış bir artı birden cevap ne olur? iki yüz altmış iki tane olur. Anlaşıldı mı? Bak bu soruyla bu soru arasındaki farkı anlayalım. Burada üç, pardon yanlış yaptım ya. Ne alaka? Farkı anlayalım dedim, farkı yazmamışım ki. Pardon. İşte bak şimdi bunu yaz silmiyor öğrenci. Bak ben bunu çok yaşadım. En az yüz defa yaşamışım. Yanlış yaptım ya şimdi. Durduruyor videoyu. Direkt bana mesaj atıyor. Ya bir video ilerisinde var, belki düzeltmişimdir. Bölü üç bu. Bak artış otuz üç otuz altı. Görüyor musunuz? Bölü üç. Burada bölü birdi. Farka dikkat edin. O da eşittir iki yüz altmış bir bölü üç artı bir. Bu seksen yedi artı birden seksen sekiz gelir. Anlaştık mı? Bak bu soruyla bu sorunun farkını anlayalım. Burada ardışık kelimesi yok. Burada var. Tamam. Bir soru mu kaldı? Evet. Bir tane daha şuraya yapalım onu da. Sonra ardışık sayıların toplamı ikinci bölüme geçeceğiz değil mi? Ona bakacağım ben şimdi. Yanlış olmasın. Bir saniye bakalım. Yanlış. Evet. ikinci bölüme geçeceğiz. Tamamdır. Soru on. Neymiş? Demiş ki ardışık pardon ardışık beş pozitif tam sayının toplamı biçiminde Yazılabilen sayılara beşiz sayı. Bu aslında sayısal mantık sorusudur. Ama işte bazı, işte bak ne demiştim ben? İleride mesela bu konunun altyapısı istenebilir bizden az da olsa. Her zaman değil ama bazen isteniyor. Beşiz sayı denir. Tamam. İki basamaklı kaç farklı beşiz sayı vardır deyip bu dersi bitireceğiz. Evet, hazır mısınız? Şimdi ben bir yorum yaptım sana. Dedim ki ardışık beş pozitif tam sayının toplam biçimde yazılan sayılara biz beşiz sayı diyoruz. Şimdi bak biz beşiz sayıya B diyelim mesela. Şimdi ilk sayımız kaç? B bir olsun mesela. B birimiz kaç? Bak bir, iki, üç, dört, beş. Acaba toplayınca iki basamaklı çıkacak mı? Topluyorum on beş çıktı. Şimdi burada yapılacak en büyük hatayı anlatıyorum. Öğrenci on, on bir, on iki, on üç, on dört öyle demiyor. Bak soruyor demiyor. Ardışık beş, bak sayılar iki basamaklı olsun istemiyor. Sonuç iki basamaklı olsun istiyor. Bak cümleye dikkat. Sayılar iki basamaklı olsun istemiyor. Sonuç iki basamaklı. Yani beşiz sayı bu, bunlar değil. Bunların toplamı beşiz sayı olacak. Anlaşıldı mı? Orada hataya düşmeyin yani. on beş iki basamaklı doğru. B iki. Ardışık bunlar değil mi bu arada? Evet. O zaman bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç? yirmi. Aslında iki basamaklı sormuş ya bak. Çok değil bak. on beş, yirmi. Bak on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, on oldu. altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, on beş, doksan, doksan beş, on yedi. Kaç saniye sürdü ya? Allah'ın sonra hesapla. on saniye sürmüştür. Her şeyi işte kurallaştırma. Aslında bunu yapılabilir. Bak gider bu. Şimdi son sayını burası bulmak zor ama son sayının iki basamaklı dediği için en son sayının doksan beş olduğunu ben görebiliyorum. Çünkü hep on beş, yirmi, yirmi beş. beşin katı gitmiyor mu bu sayı? beşiz diye. Ama doksan beş sayısı hangi sayıların toplamı olduğunu bulmaya gerek yok. İsteyenler için söylüyorum on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ama dedim ki o zor, ona gerek yok. Ama son sayının doksan beş olduğu çok belli. Peki terim sayısı formülünü kullanalım mı? Kullanalım. Son terim kaç? doksan beş. İlk terim on beş bölü beş. Doğru mu? beş, beş artı bir. Yani seksen yapıyor bölü beş artı bir. Yani on altı artı birden on yedi tane olmuş oluyor. Demek ki on yedi tane beşli sayı varmış. ösym bunu sayısal mantık diye sorar. Ama içerisinde ardışık sayı bilgisi de barındırır. Bilginiz olsun. Evet. Ardışık sayı konusunun ilk bölümü, toplamı konusunun ilk bölümünü bitirdik. Güzel sorular çözüyoruz. Yani zorluyoruz da ara sıra. Onlardan da çözüyoruz. İkinci bölümde de biraz daha farklı sorular çözeceğiz. Sonra numaralandırma problemleri var. Bu şekilde devam edeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi biz yemeğe gidiyoruz. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. İnşallah açta kalmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.